Burada bir il başkanlığı ve il yönetimini seçeceğiz. Ama beraberinde seçeceğimiz kurultay delegeleriyle de genel merkezde genel başkanı seçeceğiz, genel başkanı. Onun için bu kurultay çok önemli. Mevcut il başkanımıza bir tepkinin olduğunu, Malatya'da partinin büyümesi için belediye başkanlarıyla, ilçe başkanlarıyla, partiye emek vermiş kanaat önderleriyle, kolektif bir anlayışla yeni bir il başkanı bulalım ve onu seçelim dedik. Ama ne yazık ki gelin görün, Sayın Vekilimizin bize verdiği cevap ne oldu biliyor musunuz? Ben BARIŞ'A söz verdim. Sayın Vekilim, bu parti sizin malınız değil. Bu parti sizin malınız değil. Size sevk edemezsiniz. Size yakışmaz. Milletimiz size yakışmaz. Bizler şuna inanmış, demokrasiyi içine sindirmiş insanlar olarak, Sayın Vekilim, il başkanları Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partinin koltuğunda oturan genel başkanları temsil edenlerdir. İl başkanları emir eri olmamalı. İl başkanları talimatı sadece genel merkezden, genel başkandan almalı. Sadece ilde uygulayacağı politikalar için bölge milletvekillerinin ağzına bakmamalı. İl başkanları ve il yönetimleri özgür olmalı, özgür.